Herkese merhabalar. Arzunun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün hiç astar istemeyen, harika, hem çok güzel hem çok kolay hem de çok hoş, çok şık bir bebek battaniyesi çalışması yapacağız arkadaşlar. Hemen bebek battaniyesinin yapım aşamalarına geçelim. Ben aralarda beyaz kullanacağım. Dilerseniz rengarenk çalışabilirsiniz. Dilerseniz iki renk çalışabilirsiniz. Ben iki renk çalışmıştım. Mavi beyaz. Şimdi model göstereceğim için mavi beyazı şöyle kenara alıyorum. Hemen küçük bir modelimi şöyle küçük bir detay olarak göstereceğim. Diğer parçadan inşallah devam edeceğim. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Modelimize zincir çekerek başlıyoruz. İlk etapta zincir çekerek modelimize başlayalım arkadaşlar. Evet, belli bir uzunlukta zincir çekelim. Fazla uzatmayacağım çünkü modelimi dediğim gibi biraz daha büyük parçada ördüm. Ondan devam etmeyi düşünüyorum. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar burada ipimi doladım. Hemen 1, 2, 3. yuvanın içerisine ikili trabzan örelim. 2 tane ikili trabzan örelim. 2 zincir çektim, ipimi doladım. Aynı yuvanın içerisine 1, 2, 2 tane ikili trabzanımızı örelim. Biraz daha yakınlaştıralım arkadaşlar. Şöyle alalım. 1, 2, 3. yuvanın içerisine sık iğne ile sabitleyelim. İpimi doladım, sayıyorum. 1, 2, 3. Bakın şöyle 3. yuvanın içerisine ikili trabzan. Bir tane daha aynı yuvanın içerisine ikili trabzan. 2 zincir çektim, ipimi doladım. Yine aynı yuvanın içerisine ikili trabzan. 1, 2, 3. yuvanın içerisine bu şekilde arkadaşlar sabitledim. Şimdi son bir tane daha 1, 2, 3. yuvanın içerisine bir tane daha örmeye çalışacağım. İkili trabzan, 2 zincir, yine aynı yuvanın içerisine ikili bir trabzan. Şurada 3 tane kalması gerekiyor. Benim 2 tane kaldı. Şöyle sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekip modelimi bıraktım. Alt kısmı bu şekilde balık sırtı ya da su taşı mı dersiniz arkadaşlar. Çoğu su taşı diyor. Ben balık sırtı olarak hep küçüklüğümden beri o şekilde bilirim. Böyle ikili, iki zincirli bu şekilde bir balık sırtı çalışması yaptım. Hemen diğer rengimizi alıyoruz. Bu şekilde İki zincir çekerek şu ilk başta bıraktığımız sık iğne, yani trabzan yuvasının içerisine sabitliyorum. Bu ipi bu şekilde içine doğru da alabilirsiniz. İki zincir çektim, ipimi doladım. Şöyle biraz uzun bırakırsak daha iyi alınır. Buraya yarım model çalışacağım. İkili trabzan ördüm. Şu zincir bir tane yarım trabzanın başlangıcı. Aynı yuvanın içerisine bir tane daha ikili trabzan ördüm. Şu zincir boşluğunun içerisine sabitliyorum. İpimi doladım. Hemen burada bakın sık iğne var. Oranın içerisine batarak ikili trabzanımı ördüm. 1, 2 zincir. Yine aynı yuvanın içerisine ikili trabzanımızı örelim. Hemen şöyle zincir boşluğunun içerisine sabitliyorum. Devam ediyorum. İpimi doladım. Bu şekilde bakın burada sık iğnemiz var. O yuvanın içerisine ikili bir trabzan örüyorum. 2 zincir, ipimi doladım. Yine aynı yuvanın içerisine bu şekilde ikili trabzan. Şöyle yuvanın içerisine sabitledim. İpimi doladım. Burada yine son boşluk, son kısma yarım model çalışacağım. Yani ikili trabzan bir tane ördüm. İki tane ördüm. Bir tanesi de trabzan sayılıyor arkadaşlar. Şöyle ipimizi alalım. Yarım oldu. Yarım trabzan çalışmış olduk. İkili bir tane trabzanla. 1, 2, 3 zincir. Bunu burada bırakıyorum. Modelimi çeviriyorum. Derhal hemen ilk başladığımız renge tığımızı geçirerek 3 zincir çekip yukarıya doğru çıkardım. Şu ilk trabzanın tepesine sabitliyorum. Bu ipim burada kalıyor. Tekrar bunu yine çalışacağım için. Bu şekilde ipimi doladım. Yine aynı şekilde denk gelecek modeller üst üste, yani şu anda yine pembe renk. Şu sık iğnenin tepesine ikili trabzan ördüm. Tam model çalışıyorum. Bir tane daha ikili trabzan. Şöyle arkadaşlar iki zincir çektim, ipimi doladım. Aynı yuvanın içerisine bu şekilde ikili trabzanımı ördüm. Hemen zincir boşluğuna sabitliyorum. İpimi doladım. Diğer sık iğne boşluğuna ikili trabzanımı ördüm. İki zincir çektim. Yine aynı yuvanın içerisine ikili trabzanımızı örüyoruz. Bu şekilde yuva boşluğunun içerisine sabitledim. İpimi doladım. Bu şekilde ikili trabzanımı ördüm. İki zincir çektim. Yine aynı yuvanın içerisine ikili trabzanımı ördüm. Sondaki trabzanımızın şöyle şurada arkadaşlar tepesine sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir, bunu burada bıraktım.
Şimdi burada bıraktığım yeşil rengimi alıyorum. Yine yarım trabzan çalışmamız var. Model artık hep aynı şekilde tekrarlıyor. Uç kısmına ikili trabzan ördüm. Bir tane daha ördüm. Zincirle birlikte 3 tane oluyor. Yuvanın içerisine sabitledim. İpimi doladım. Bakın bu defa tam model çalışılıyor. Bu şekilde sık iğne yuvasının içerisine ikili trabzanımızı örelim. 1 2 2 zincir çektim. Yine aynı yuvanın içerisine bu şekilde arkadaşlar 1 2 tane ikili trabzan bu şekilde sabitledim. İpimi doladım. Diğer tarafa geçiş yaptım. İkili trabzan, 2 zincir, yine ikili trabzan. Bunu iki renkle de çalışabilirsiniz. Rengarenkte. Sık iğne ile sabitledim. İpimi doladım. Son boşluğa geldim. Yan tarafta da yarım trabzandan ikili trabzan 2 oldu. 3 tane ördüm. 1 2 3 zincir modelimi bıraktım. Şimdi pembe rengimizi alıyoruz. Bu şekilde devam ediyor artık model. Bir zincir daha çekelim. Yukarıya doğru uzatma payını ayarladım. Sık iğnemin tepesine sabitledim. İpimi doladım. Bakın yine aynı şekilde tam pembe renk model çalışılacak. Bu şekilde devam ediyor. Yuvanın içerisine ikili trabzan, 1 2 zincir, yine aynı şekilde ikili trabzanımızı örelim. Hemen burada balık sırtının orta kısmındaki zincir yuvasına sabitliyorum. İpimi doladım. Diğer sık iğnenin içerisine ikili trabzanımızı örelim. 1 2 zincir, yine aynı şekilde devam ediyoruz. Tıpkı bir alt sıranın tekrarı. Sık iğneyle sabitledim. İpimi doladım. Bakın burada yine tam bir ikili trabzan çalışıyoruz. Tam model çalışıyorum. 2 zincir, aynı yuvanın içerisine ikili trabzan. Bu şekilde 1 2 3 zincir. Şimdi yeşil rengimi alıp ilerleteceğim. Onu getireceğim o tarafa doğru. Bakın şöyle şuraya sabitliyorum. 1 2 3 zincir. Buraya yarım trabzan. Bakın yan taraflarda yarım trabzan çalışmam var. İkili trabzan 3 tane ördüm. Boşluğa sabitledim. İpimi doladım. Bakın sık iğne olan yere ikili trabzanımı ördüm. 1 2 zincir bu şekilde 1 2 tekrardan 1 2 2 zincir, aynı yuvanın içerisine ikili trabzanımızı örelim. Bu şekilde son sık iğne yuvasının içerisine 1 2 3, buraya zincir çekip bırakıyoruz. Evet, modelim bu şekilde devam ediyor. Ben ebrulu bir pembe renk ve yeşil renk, elimde olan renklerle göstermek istedim ama öncesinde ördüğüm bir parça daha var. Hemen onu size göstermek istiyorum. Mavi beyaz çalıştım. Çok hoş oldu. Bakın bu şekilde. Model böyle yine aynı şekilde devam ediyor. Ben şimdi bu beyaz rengimi burada kesip bir tane de battaniye olarak çalışırsanız kenar oyası göstermek istiyorum size. Evet, hemen bunu da kesiyorum bu şekilde. Şimdi güzel bir kenar oyasıyla bunu bir bebek battaniyesi olarak astarsız bir şekilde çalışabilirsiniz. Hırka, yelek, kazak, çanta, atkı her yerde uygulanabilir. Hemen şimdi bir kenar oyası göstereceğim. Şöyle bu modelimi de kenara alayım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Birazcık daha yakınlaştıralım. Evet. Devam ediyorum. 2 zincir çektim. Hemen şöyle herhangi bir yerinden başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle uç kısmından bir tane başlamak istiyorum. 2 zincir çektim. Uç kısmına bu şekilde ikili trabzan. 3 zincir çektim. Tepesine sabitledim. İpimi doladım. Aynı yuvanın içerisine ikili trabzan. 3 zincir çektim. Sık iğneyle sabitliyorum. Yine tekrardan ikili trabzan. 3 zincir çektim. Yuvanın içerisine sabitledim. Bu şekilde 5 tane arkadaşlar şöyle trabzan ve pimpirik 1 2 3 4 çalışarak yelpaze şeklinde bir güzel kenar oyası düşündüm. Daha farklı kenar oyaları da uygulayabilirsiniz. Şöyle sık iğne ile sabitledim, ipimi doladım. Denk gelen yere hemen bu şekilde bakın tekrardan trabzan ördüm. 4 zincir tepesine sabitledim. Aynı yuvanın içerisine tekrardan ikili trabzan, 4 zincir sabitledim. Bu şekilde tekrardan 4 zincir, 5 tane bu şekilde ikili trabzan örüyorum.
Tepesine 4 tane zincir çekip sabitliyoruz arkadaşlar. Kenar oyamız çok kolay. Trabzan ve zincirden oluşuyor. Ve yelpaze gibi oldu. Bakın arkadaşlar, çiçek çiçek. Modelimi bu şekilde bitiriyorum. Arzunun Hobileri YouTube kanalıma gelip bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Muhteşemlifler, muhteşem yemekler, Arzunun Hobileri YouTube kanallarıma desteklerinizi bekliyorum. Bu güzel videoların devamlılığı için yeni bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.